Bu videoda sizinle paylaşmak üzere olduğum tradingview göstergeleri inanılmaz derecede hassastır ve neredeyse hiçbir zaman yanlış sinyal vermez. Bu güçlü göstergeler mükemmel alım ve satım sinyalleri, kar hedefleri ve hatta yeniden giriş sinyalleri sağlar, böylece trendin daha fazlasını yakalayabilirsiniz. Ve bu arada %80'in üzerinde kazanma oranına sahip inanılmaz bir gösterge paylaşacağım. Buna inanabiliyor musunuz? Hadi başlayalım. TradingView'dayım. İlk göstergeyi eklemek için buradan göstergeler sekmesini açabilirsiniz. Listemizdeki ilk gösterge Chart Prime tarafından gelecek trend kanalı olarak adlandırılıyor. Bahsettiğim gösterge bu, grafiğe ekleyebilirsiniz. Trendleri tam olarak ortaya çıkmadan önce tespit edebildiğinizi hayal edin. Bu göstergenin yapmanıza izin verdiği şey tam olarak budur. Bu gösterge 5 ve 15 dakika gibi kısa zaman dilimlerinde ve 4 saat ve günlük gibi daha uzun zaman dilimlerinde çalışır. Gösterge, yükselen bir piyasa için yeşil, düşen bir piyasa için turuncu ve momentum yavaşladığında NÖTR olan eğilimleri tanımlar. Bu, piyasa konsolidasyonu sırasında alım-satımları filtrelemek için mükemmeldir. Ancak bu kanallar sadece fiyat hareketlerini takip etmekle kalmaz, aynı zamanda fiyatların bir sonraki adımda nereye gidebileceğini de öngörür. Evet, bu gösterge fiyat hareketlerini 50 bara kadar önceden tahmin ederek size piyasanın potansiyel yönü için bir yol haritası sunar. Ve inanın bana, bu tahminler çok doğru. Bu göstergeyi kullanarak bir alım-satım işlemini nasıl açacağınızı göstereyim. İlk olarak, kanalın yeşile dönmesini bekleyerek bir yükseliş trendi sinyali veriyoruz. Aynı zamanda, trend elmasları yeşil renkte görünerek trendin devam ettiğini teyit eder. Bu noktada alım-satım işleminize girebilirsiniz. Stop loss'ınızı yerleştirebilir ve kar elde edebilirsiniz. Gördüğünüz gibi, fiyat bizim tercih ettiğimiz yönde hareket ederek bunu başarılı bir ticaret haline getirdi. Bir satış ticareti için durum tam tersidir. İşte başka bir örnek. Kanal turuncuya dönerek düşüş trendi sinyali veriyor. Burada, turuncu elmas trendin devam ettiğini onayladığında bir satış ticaretine girebilirsiniz. Yani burada bir satış ticareti açabilir ve stop loss'ınızı üst sınırın üzerine yerleştirebilir ve belki de 1,5 risk ödül oranını hedefleyebilirsiniz. Yine, fiyat hedefi vurur ve bu göstergenin doğruluğunu gösterir. Şimdi bir sonraki göstergeye geçelim. Listemizdeki sıradaki Trend Trader Remastered göstergesidir. Bu araç, parabolik SAR ve Bill Williamson fraktal analizinin bir kombinasyonu gibidir ve giriş sinyalleri, kar alma hedefleri ve yeniden giriş fırsatları sağlar. Bu sadece trendleri yakalamakla ilgili değil, onlara doğru zamanda girmekle de ilgili. Bir örnek görelim. Burada, gösterge bir alış sinyali üretir. İşleme girersiniz ve stop loss'u düşük dalgalanmanın altına ayarlarsınız. Bir kar al sinyali aldığınızda, zararı durdurma oranını başa baş noktasına taşırsınız ve pozisyonun bir yüzdesini çıkarırsınız. Bir sonraki kar alma seviyesinde, başka bir yüzde çıkarırsınız. Bir yeniden giriş sinyali belirirse, yeni bir pozisyon açar ve işlemi tekrarlarsınız.
Bu aşamalı para yönetimi yaklaşımı hem trend hem de değişken piyasalarda oldukça etkilidir. Bir satış işlemi için size bir örnek göstereyim. İlk örnekte, göstergenin bir satış sinyali yazdırdığını görüyoruz. Ticarete girersiniz, stop loss'ınızı yüksek dalgalanmanın üzerine yerleştirirsiniz ve aşamalı kar alma kullanarak pozisyonu yönetirsiniz. Çoğu zaman bunlar karlı sonuçlarla sonuçlanacak ve bu aracın trendleri yakalamada ne kadar etkili olduğunu gösterecektir. Şimdi videonun bir sonraki göstergesine geçelim. Big Beluga'nın hedef trendine bakalım. Bu gösterge, zararı durdurma ve kar hedeflerinizi otomatik olarak hesaplayarak alım-satım kararlarını daha hızlı ve daha doğru hale getirir. Örneğin, bir trend değişikliği tespit edildiğinde, sistem zararı durdurma seviyeleri ve 3 kar hedefi ile birlikte bir giriş sinyali bırakır. İşlem ilerledikçe, sistem uyum sağlar ve sizi trendle uyumlu tutmak için seviyelerinizi günceller. Bu göstergeyi kullanarak bir alım-satım örneğine dalalım. Burada gösterge, 3 kar hedefi olan bir satın alma sinyali üretir. Ticarete girersiniz, stop loss'unuzu belirtilen seviyeye yerleştirirsiniz ve fiyatın sizin lehinize hareket etmesini izlersiniz. Fiyat, yeşil bir onay işaretiyle onaylanan ilk hedefe ulaşır. Bazı karları kilitlersiniz ve zararı durdurma oranınızı başa baş noktasına taşırsınız. Fiyat daha sonra ikinci ve üçüncü hedeflere ulaşarak daha fazla kazanç sağlar. Benzer şekilde, bir satış işlemi için de aynı mantık söz konusudur ancak tersi geçerlidir. İşte düşüş trendi sırasında bir satış sinyalinin göründüğü bir örnek. Stop loss'ınızı giriş seviyesinin üzerine yerleştirir, her hedefe ulaşıldığında kârı kilitler ve son hedefe ulaşılana kadar işlemin devam etmesine izin verirsiniz. Gösterge baştan sona uyum sağlayarak sizi trendin sağ tarafında tutar. Bu da harika bir gösterge ve kesinlikle denemelisiniz. Deneyeceğimiz dördüncü gösterge uyarlanabilir Kalman trend filtresidir. Bu olacak. Bu, trend analizi için başka bir harika göstergedir. Yalnızca mevcut eğilimi değil, aynı zamanda gücünü de gösterir. Örneğin, filtre yeşilse, yükseliş eğilimindesiniz demektir. Kırmızıysa, düşüş momentumuna işaret eder. Bir yükseliş trendi sırasında filtre yeşil renktedir, ancak trend zayıfladığında fiyat Kalman trend bandına geri çekilir. Trend yeniden ivme kazandığında ve filtre %100'e ulaştığında, bu sizin giriş noktanızdır. Bu yöntem yanlış girişleri en aza indirir ve trend takip fırsatlarını en üst düzeye çıkarır. Bu göstergeleri diğer göstergelerle karıştırabilir ve iyi ticaret stratejileri oluşturabilirsiniz. Son olarak, Flux Charts tarafından ICT Judas Swing hakkında konuşalım. Bahsettiğim gösterge bu. Bu ölçeklendirme göstergesi, özellikle bir dakikalık zaman dilimi için tasarlanmıştır ve Judas Swing stratejisinden yararlanır. New York seansı sırasında liquidate kapmalarını tanımlar ve girişleri onaylamak için bunları adil değer boşlukları ile eşleştirir. Örneğin, bir alış tarafı liquidate kapması meydana gelirse, gösterge bir satış sinyali için onay olarak düşüş eğilimli bir FVG arar.
Tersine, bir satış tarafı liquidate kapması, bir alım sinyali için bir yükseliş FV'yi onaylar. Bu hassasiyet eşsizdir ve bazı kurulumlar %90'a yakın doğruluğa ulaşır. İşte New York seansı sırasında bir alım işlemi örneği. Satış tarafında bir liquidate kapma tespit edilir ve gösterge yükseliş eğilimli bir FV'yi onaylar. Stop loss'ınızı liquidate bölgesinin altına ayarlayın ve bir sonraki direnç seviyesini hedefleyin. Fiyat keskin bir şekilde yukarı doğru hareket eder ve hedefinize hızla ulaşır. Bu yöntem çok basit ama etkilidir. Bir satış ticareti örneğinden geçelim, bunun tersi. Bir alıcı tarafı liquidate kapma işlemi gerçekleşir ve ardından düşüş eğilimli bir FVG onayı gelir. Tıpkı burada olduğunu görebildiğimiz gibi. Bir satış ticaretine girebilir, stop loss'ınızı liquidate bölgesinin üzerine yerleştirebilir ve bir sonraki destek seviyesini hedefleyebilirsiniz. Ticaret mükemmel bir şekilde çalışır ve bu göstergenin gücünü gösterir. Bunlar, ticaret oyununuzu yükseltmek için ihtiyacınız olan en iyi 5 tradingview göstergesidir. Trend tahmininden yeniden giriş fırsatlarına kadar, bu araçlar daha akıllı, daha güvenli alım-satım kararları için ihtiyacınız olan her şeyi sağlar. Bu videoyu faydalı bulduysanız, beğen düğmesine basın ve bunun gibi daha fazla video için abone olun. İzlediğiniz için teşekkürler, bir sonraki videoda görüşmek üzere.